Evet arkadaşlar, ben böyle bir tane sticker aldım. Bu arada çok kaliteliler. Hemen açalım. Yani çok kaliteliye benziyorlar. Hemen şöyle. Bu arada arkadaşlar bu neden çıkmıyor? Neyse birazdan nedenini öğreneceğiz. Şöyle bir çıkartalım. Bu arada ben tasarımını, dışını falan çok beğendim. Şu şekilde. Ve arkadaşlar neden çıkmadığını ben bunu öğrenmiş olabilirim. Bakın. Delik var. Her neyse, şimdi biz buna bakmaya devam edelim. Şu şekilde, bu şekilde gözüküyor. Yani şu ASMR yapalım. Bu şekilde ASMR yapınca da şimdi şöyle arkadaşlar, bir sayfamız gerçekten çok üzücü bir şey. Şöyle bakalım seçeneklerine. Böyle papatya yazısı var, ayakkabı var, ayakkabı neden var bilmiyorum. Basketbol topu, havuç, çiçek, çiçek. Bu ne? Kabak, domates. Çoğu papatya zaten. Havuç yine, kelebek var, kaykay var. Paten vardı bunda diye hatırlıyorum da kaykaymış. Çok tatlılar. Mesela şöyle bir tanesine sadece böyle yakından bakalım. Şöyle. <laughs> Şanslı Pikachu bu çıktı. Bu da çok tatlı. Evet arkadaşlar, bence hepsi çok güzel yani. Siz ne diyorsunuz? Yani bence güzel. Arkasından da böyle yazıyor. Zaten arkasına bakınca kaliteli olduğu anlaşılıyor. Bakın. Şurada şeffaf, buraları beyaz. Bakalım gerçekte de öyle mi? Yine yakınlaştıralım. Burada arkadaşlar bazı yerler bu şekilde büyük. Bir nasıl bakalım? Ucuyla bakalım. Bakın mesela şurasıyla şurasının kalınlık ayarları farklı. Veya bu normal mesela ama kulakları bir tık daha büyük, görüyor musunuz? Bu da böyle yani. Sadece aslında bizim nasıl bakacağımız şeye bir bakalım. Ay, kamerayı parmakladım.
Gördüğünüz üzere şu şekilde yani boşlukları var. Bizim de zaten aradığımız şey o boşluklarıydı. Nasıl şunlar da şu ayakkabılar. Alamıyorum. Neden? Çünkü ters. Sizce güzel mi arkadaşlar? Buna siz kaç puan verirdiniz? Bence çok güzel. Artık ben kararı size bırakıyorum. Görüşürüz.